90 metrekare tek katlı hafif çelik yapımızın şu anda uygulama alanındayız. Bu videoda sizlere neler yapıldı şu ana kadar ve hangi aşamadayız, İçeride de şu an sıva işlemleri yapılıyor. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle dediğim gibi yapının genel teknik bilgilerinden bahsedeyim sizlere. Yapımız 90 metrekare, 3+1 oda düzenine sahip, salon ve mutfak bir arada olan ve ön tarafta da verandası bulunan toplamda 90 metrekare alana sahip bir yapı. İç duvar yükseklikleri 2,80, yani 280 santim ve dışarıda OSB, nem bariyeri ve Bordex kullanıldı ve Bordex'in üzeri de sıvatılacak ve dekoratif sıva ile aslında işlemler bitecek. İçeride ise yine OSB ve alçıpan kullanıldı ve yine içeride de sıva alçı işlemleri uygulanacak. Aslında hafif çelik yapıları diğer yapılardan ayıran en önemli konu sıva işlemlerinin bu şekilde yapılabilmesi ve kesinlikle bir prefabrik yapı görünümünün olmaması. Ek yerleri hiçbir şekilde belli olmuyor ve çok da güzel oluyor. Çatıda da metal kiremit görünümlü saç kullandık ve bu da çok güzel göründü diyebilirim. Yine onun altında da OSB'ler mevcut. Şimdi birazdan içeri gireceğiz ve içeriden de size teknik detayları göstereceğim ama öncesinde yapının dışında size teknik detaylardan biraz daha bahsedeyim. Aslında burada tüm her şey gözüküyor. Burada gördüğümüz gibi OSB ve Bordex var ve arasında da nem bariyeri var. Bakın şurada şu an detayında gözükür. Ve aralara da duvar bölme levhası kullanıldı. Çift kat olarak dış cepheye ve dediğim gibi kablolar ise antigrom yanmayan elektrik kabloları kullanıldı. Dediğim gibi dışarıda da yine kullanılan malzeme Bordex ve markaları da aslında görüyorsunuz diyebilirim. Verandanın bulunduğu alan bu şekilde ve burada da salonumuz var. Burada bir odamız var. Arkada da sağda bir odamız, solda da bir odamız mevcut. Temeli betonarme ve projeli bir yapı. Ruhsatı alınmış bir yapı tabii ki de bu. Ve gerçekten de çok güzel bir sonuç elde edeceğiz. Şu anda yapının dışı dediğim gibi bu şekilde. Şimdi içeri geçelim ve içeride neler yapılıyor, orayla ilgili de teknik detaylardan sizlere bahsedeyim. Dış alanı tekrar sizlere göstereyim. Bakın OSB'miz, nem bariyerimiz ve Bordex'imiz. İçeride de OSB ve alçıpanımız var. Ve içeri alanda da bakın Profilimiz, OSB'miz ve alçıpanımız var. Şimdi bunun tabii çok farklı varyasyonları var. Onlarla ilgili detaya girmeyeceğim. Şu an burada yaptığımız uygulamadan bahsedeceğim. Daha farklı uygulamalar elbette var. Bordex uygulaması var. Yani sadece Bordex'te uygulanabilir. Artı eksi yönleri var. Bunları daha farklı videolarda anlatırım. Ve üzeri tamamen alçıpan. Bakın önce alçıpan birleşim yerlerine bu şekilde alçılar çekildi. Ve önce tabii bunlara derz çekiliyor tabii ki de. Derzden sonra, derz bandından sonra alçı çekiliyor. Bakın derz bandını burada görebiliyorsunuz. Bu çatlamayı önleyen bir şey aslında ve çok da faydalı. Şu anda da Nedim ustamız kolay gelsin. Alçı işlemlerini yapıyor. Alçı işlemleri yaklaşık ne kadar sürer Nedim Usta?
Yarın pazartesi biter.
Evet. Yani şu anda alçı işlemleri 2 gün sonra bitecek.
Pazartesi biter.
Daha sonra dış cephe alanına geçeceğiz. Şimdi de diğer odadayım. Kolay gelsin. Şimdi burada da yine bir banyomuz var. Ebeveyn banyomuz var. Ve burada da diğer banyo alanımız var. Bunların zemin kat olduğundan dolayı herhangi bir seviye farkı olmayacak. Salon, mutfak, odalar ve banyo alanlarının hepsi aynı yüzeyde, aynı seviyede, aynı kotta olacak. Bir de salon alanımıza bakalım. Bir de şununla ilgili teknik detayından bahsedeceğim. Burası da salonumuzun olduğu alan. Yine boydan pencereleri görüyorsunuz. Bütün projelerde bu şekilde yerden yüksekliği biraz daha fazla bir şekilde yapıyoruz ve gerçekten de güzel oluyor. Burası mutfağımızın olacağı kısım. Buraya kombi alanımızı koyacağız. Kombimizi buraya koyacağız ve burası da mutfak dolaplarımızın olacağı kısım. Ve dediğim gibi yine pencere boyutları da gerçekten de çok iyi ve standart 2.20 olarak bırakıldı. <laughs> Şimdi burası da kolektör dolabımızın olduğu kısım. Bu ne işe yarıyor? Aslında ısıtma sistemi tabii petekler olacak ve bu da dolabımızın olduğu kısım yine dışarıdan herhangi bir şekilde görünmeyecek, duvar seviyesinde olacak. Projeyle ilgili yine detaylı videoları paylaşmaya devam edeceğiz. Fakat videoyu bitirmeden önce ısıtma ve elektrik sisteminden de tekrar bahsedeyim. Elektrikler dediğim gibi yanmaz kablolarda ve odalarda standart olabilecek bütün priz ve anahtar sistemleri yapıldı. Isıtma sistemi de Kaloriferli ve 2000 sistem kullanıldı. Kolektör dolabı kısmı da yine bahsettiğimiz alana koyacağız. Koridorda yani. Yine projenin diğer detaylı videolarına diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.